Değerli konuklar, sevgili misafirler, Bozkırlar Vakfı ikinci geleneksel gençlik şölenimize hoş geldiniz, şeref verdiniz efendim. Maşallah, harikasınız. Daha iki hafta önce Bozkır'da çekimlerimizle birlikteydik. Burada güzel çekimlerimiz oldu. Bozkır insanının gülen yüzünü ekranlarımıza getirmiştik. Yine canlı yayın ekibimizle birlikte yine güzel bir gecede sizlerle birlikteyiz. Fakat Bozkır deyince ben en son geldiğimde bir olaya tanıklık ettim. Havalar yavaş yavaş sıcaklaştı, bahar geldi. Fakat gerçekten suyu çok sertti ki o sloganın o sloganın ne kadar faydalı ve yararlı olduğunu ve doğru olduğunu tespit ettim. Bunu sizlerle de yaşamak istiyorum. Bozkır deyince şu akla geliyor. Suyu sert. Fazla duyulmadı. Bozkır deyince suyu sert. İnsanı da mert Bozkırlar. Tekrar hoş geldiniz. Şimdi Gençlik Şöleni programımız çok yoğun. Gerçekten hem eğleneceğiz hem vakfın önemi. Geçen haftaki programlarımızda yine vakıf haftası ile ilgili değişik etkinlikler olmuştu ki gerçekten gündemi takip etmek için Kon T V olarak yoğun bir çalışma içerisindeyiz. Anadolu'yu yansıtıyoruz. Ama bu güzel gecemizde çok değerli misafirlerimiz var. Yine onlara alkışlarınızla hoş geldiniz diyelim. Ben sayayım, siz arkasından inşallah alkış yollayın. Evet, Sayın Yalı Höyük e, Kaymakamımız burada. Bir alkış yollayalım efendim. Hoş geldiniz. Efendim Konya İl Milli Eğitim Müdürümüz burada. Bir alkış yollayalım. Hoş geldiniz efendim Haşay Bey. Bozkır Belediye Başkanımız ve Belediye Belediye Başkanlarımıza da güçlü bir alkış alalım salonumuzdan. Hoş geldiniz, şeref verdiniz. Evet, sivil toplum kuruluşlarımızın çok değerli temsilcileri var. Ve yine aynı zamanda diyoruz ya, gençlik şöleni, geleceğimizi emanet edeceğimiz insanlarımız burada. Tabii gençlerimizi yetiştiren çok değerli okul müdürlerimize güçlü bir alkış yollayalım. Öğrencilerden daha güçlü bir alkış geliyor. Ve tabii ki burada öğrencilerimiz var, velilerimiz var. Tekrar hepiniz hoş geldiniz, şeref verdiniz. Şimdi inşallah Allah sıhhat ömür verirse sabaha kadar buradayız. Gençlik şölenimizi doya doya yaşayacağız. Ben şöyle bilgi vermek açısından programımızda neler var, programımızın yayın akışı nedir, bu konuda bilgiler vereyim. Birazdan saygı duruşu ve İstiklal Marşı'nı hep beraber güçlü bir şekilde söyleyeceğiz. Arkasından Üç Pınar Folklor e, ekibimiz var. Yine protokol konuşmalarıyla devam edecek programımız. Yine Mustafa Yaylalı ve ekibinin güzel oyunları var ve merakla beklenen ödül törenimiz. Arkasından da konserimiz olacak ve yine Bozkırlar Vakfımızı tanıtan çok güzel bir filmimiz var. Bunu izleyerek inşallah gecemiz devam edecek. Evet.